yirmi beşinci Bölüm Uyuyan Kurt.
O günlerde gazeteler San Quentin hapishanesinden kaçan azılı bir mahkumu yaza yaza bitiremiyorlardı. Kana susamış bir adamdı bu. Toplumun elleri kabaydı ve adam da kaba saba biri olup çıkmıştı. Canavardan farksızdı şimdi. Evet, insan kılığında bir canavardı. Daha doğrusu yırtıcı, hunhar bir canavar. San Quentin hapishanesinde yatmakla uslanmamıştı. Ceza meza vız geliyor, bildiğinden şaşmıyordu. Son nefesine dek delice kavga edebilirdi ama dövüle sövüle yaşamaya katlanamıyordu. Azgınlaştıkça azgınlaşıyor, toplum da ona karşı daha amansız bir tutum takınıyordu. Bunun sonucunda daha azgın, daha kudurgan bir yaratık olup çıkmıştı. Deli gömleği, açlık, dayak, bütün bunlar Jim Hall'ı yola getirecek türden cezalar değildi. Çünkü kendini bildi bileli itilmiş kakılmış, kıyasıya cezalar görmüştü. San Francisco'nun kenar mahallelerinden birinde henüz küçük bir çocukken, yani toplumun elinde istenilen biçime girebilecek yumuşak bir maya yığınından ibaret olduğu günlerde yine aynı tür davranışlarla karşı karşıya kalmıştı. Tutukluluğunun üçüncü yılında tıpkı kendisi gibi canavar ruhlu bir gardiyanın eline düştü. Gardiyan Jim'e tırnağını taktı, yapmadığı kötülüğü bırakmadı. Ona olmadık karalar çaldı, işkence etti. Gardiyanın belinde bir tabancası, elinde ise bir anahtar destesi vardı. Oysa Jim Hall'ın çıplak ellerinden ve dişlerinden gayrı hiçbir silahı yoktu. Bir gün gardiyanın üstüne çullandı ve tıpkı yırtıcı bir canavar gibi dişiyle tırnağıyla parçaladı adamı. O günden sonra Jim Hall'ı tek başına azılı suçlular hücresine tıktılar. Üç yıl kaldı bu hücrede. Zindanının tavanı, tabanı, duvarları demirdendi. Dışarı çıkmasına bir an bile izin verilmiyordu. Üç yıl boyunca ne gökyüzünü gördü, ne güneşi. Bu karanlıkta gecesi gündüzüne karışmıştı. Demirden bir mezara diri diri gömülmüştü sanki. Ne bir insan yüzü görüyor, ne de birisiyle iki çift laf edebiliyordu. Yemeğini kapı altındaki küçük bir delikten içeri sürdüklerinde vahşi bir hayvan gibi homur homur homurdanıyordu. Her şeye düşman kesilmiş, içini nefret bürümüştü. Günler, geceler boyunca haykırarak ateş püskürdü. Kimi zaman da haftalarca, aylarca kabuğuna çekilir, ağzını bıçak açmazdı. Gözünü kan bürümüş azgın bir canavardı Jim Hall. Ve bir gece olanlar oldu, Jim Hall kaçtı. Hapishane müdürü böyle bir şeyin olanaksızlığından dem vururdu ama hücre bomboştu işte. İçeride yalnızca gardiyanın cesedi yatıyordu. Hapishanenin dış duvarından kaçmadan önce yoluna çıkan iki gardiyanı daha öldürmüştü. Ses çıkmasın diye elleriyle boğmuştu adamları. Ölenlerin silahlarını almış ve kayıplara karışmıştı. Toplumun silahlı güçlerince her yerde fellik fellik aranıyordu.
Yakalanması için altın olarak ödenmek üzere yüklüce bir ödül konuldu başına. Para canlısı çiftçiler silahlarını kaptıkları gibi insan avına çıktılar. Kaçağın kanını dökmekle ya bir borç ödenecek ya da oğullarını üniversiteye yollayacaklardı. Ayrıca iyi niyetli bir takım yurttaşlar da silaha sarılıp Jim Hall'ın ardına düştü. Peşine av köpekleri salınmıştı. Toplumun paralı dövüş hayvanları, telefon, telgraf ve özel trenlerle ortalığın altını üstüne getiriyor, her yerde kaçağı arıyorlardı. Kimi zaman onu kıstırdıkları da olmuyor değildi. O zaman canla başla dövüşenler olduğu gibi papucun pahalı olduğunu görünce olup bitenleri ertesi günü sabah kahvaltılarını yaparken gazetelerden öğrenmek üzere sıvışanlar da oluyordu. Çatışma sırasında ölen ya da yaralananlar arabalarla sağlık merkezlerine götürülüyor, yerlerine insan avına meraklı başka gönüllüler getiriliyordu. Ama Jim Hall birdenbire büsbütün kayıplara karıştı. Av köpekleri bile tüm çabalarına karşın izini yitirmişlerdi. Kuş uçmaz, kervan geçmez vadilerdeki bir takım kendi halinde çiftçiler silahlı kimselerce yaka paça edilip neyin nesi olduklarını kanıtlamak zorunda bırakıldılar. Bu arada Jim Hall'ın başına konulan ödülü cebe indirmek isteyen bir takım açık gözler kaçağın tanınmaz haldeki cesedini bulduklarını bile iddia ettiler. Sierra Vista halkı bu haberleri meraktan çok korkuyla izliyordu. Özellikle kadınların ödü kopuyordu. Yargıç Scott onlara bakıp bakıp kıs kıs gülüyor, olayı önemsemiyordu. Oysa yargıçlığının son yılında Jim Hall'i o mahkum etmişti. Hall, duruşma sonunda kendisini cezaya çarptıran yargıçtan er geç öcünü alacağına herkesin önünde ant içmişti. Ömründe ilk kez haklıydı Jim Hall, gerçekten suçsuzdu, yok yere mahkum edilmişti. Yargıç Scott daha önceki bir iki suçunu da göz önüne alarak onu elli yıl hapse mahkum etmişti. Ne var ki Yargıç Scott işin içinde bir iş olduğunu bilmiyordu. Polisin oyununa geldiğinden, düzmece kanıtlar ileri sürüldüğünden, Jim Hall'a iftira edildiğinden habersizdi. Öte yandan Jim Hall de bu işte Yargıç Scott'un parmağı olmadığını bilmiyordu. Onun bu haksızlığı bile bile yaptığını, polisle birlik olduğunu sanıyordu. elli yıl hapse çarptırıldığı açıklanınca içinde topluma karşı biriken olanca düşmanlığıyla ayağa kalktı ve sayıları yarım düzineyi bulan mavi üniformalı can düşmanı polislerce yaka paça götürülene dek duruşma salonunda sövüp saydı. Onun gözünde adaletsizlik Yargıç Scott'un başının altından çıkmıştı. Bu yüzden ona lanetler yağdırdı. Eninde sonunda ondan bunun hesabını soracağına yemin billah etti.
Ve bir süre sonra kaçacağı hücresine götürüldü. Beyaz Diş bütün bunlardan habersizdi. Yalnız efendisinin karısı Alice ile aralarında bir sır vardı. Her gece Sierra Vista'dakiler uykuya çekildikten sonra kadın usulca kalkıp Beyaz Diş'i evin salonuna alıyordu. Ama Beyaz Diş ev köpeği olmadığı ve içeride yatmasına izin verilmediği için Alice sabahları erkenden kalkıp aşağı iniyor, evdekiler uyanmadan hayvanı dışarı salıyordu. Bir gece tüm ev halkı uyurken Beyaz Diş uyandı. Yattığı yerde çıt çıkarmaksızın öylece yatıp bekledi. Havayı sessizce kokladı. Evin içinde yabancı bir insanın bulunduğunu belirten bir koku vardı. Derken yabancı insanın tıkırtıları geldi kulağına. Havlamaya filan kalkmadı. Zaten böyle bir huyu da yoktu. Yabancı usul usul hareket ediyordu. Beyaz Diş de ondan çok daha sessiz hareket etti. Çünkü yabancıda olduğu gibi onun üzerinde hışırdayan giysiler yoktu. Sessiz adımlarla yürüyerek peşine takıldı. Ormanda en küçük kımıltıda kaçan ürkek canlıları avladığı için uyarmadan saldırıya geçmenin, düşmanını gafil avlamanın yararlarını biliyordu. Yabancı insan üst kata çıkan merdivenlerin alt basamağında durdu. Ortalığa bir an kulak kabarttı. Beyaz Diş de taş kesilmişçesine durup bekledi. Merdivenin sonu sevgili efendisinin ve onun çok sevdiği yakınlarının odalarına uzanıyordu. Beyaz Diş sessizce beklerken tüyleri kabardı. Bu sırada yabancı ilk basamağa ayağını koyup merdiveni tırmanmaya koyuldu. Aynı anda Beyaz Diş sıçrayarak saldırıya geçti. En küçük bir hırıltı çıkarmaksızın havada uçtu ve yabancı adamın sırtına bindi. Ön ayaklarıyla adamın omuzlarına tutunmasıyla dişlerini ensesine geçirmesi bir oldu. Omuzlarına asıldığı gibi adamı sırt üstü yere devirdi. Adam doğrulmaya çalışa dursun, o hemen geriye çekildi ve yeniden saldırıp dişleriyle paralamaya başladı. Sierra Vista halkı korkuyla ayağa fırladı. Aşağı kattan gelen gürültülere bakılırsa kızılca kıyamet kopuyordu. Birden tabanca patlamaları işitildi. Bir adamın dehşet okunan acı çığlıkları, şiddetli hırıltı ve homurtulara karışıyordu. Bu arada bazı öteberilerin ve camların şangır şungur kırıldığı işitiliyordu. Bütün bu gürültüler nasıl birdenbire kopmuşsa yine öyle çabucak kesiliverdi. Dövüş topu topu üç dakikalık sürmüştü. Ev halkı merdiven başına toplanmış korkuyla aşağı bakıyordu. Alt katın karanlıkları içinde gürültüye benzer bir takım sesler geliyordu. Suyun içinden fıkır fıkır hava kabarcıkları yükseliyordu sanki. Sonra bu ses fısıltılı bir ıslığa dönüştü. Giderek cılızlaştı ve sonunda kesildi. Karanlığın içinde sanki boğuşmak üzere olan birinin soluk almaya çalıştığını belirten tık nefes, hırıltılardan başka bir şey işitilmez oldu. Weedon Scott elektrik düğmesini çevirdi. Merdivenle aşağıdaki salon bir anda ışığa boğuldu. Sonra babasıyla birlikte ellerinde birer tabancayla sakına sakına aşağı indiler. Ama bu tür önlemlere gerek kalmamıştı artık. Beyaz Diş üzerine düşen görevi çoktan bitirmişti.
Kırılıp ortalığa saçılmış öteberilerin arasında koluyla suratını örtmüş bir adam boylu boyunca yatıyordu. Weedon Scott adamın üzerine eğilerek kolunu çekti, suratını yukarı çevirdi. Parçalanan gırtlağı adamın nasıl öldüğünü belirtmeye yetiyordu. Yargıç Scott, "Jim Hall," dedi. Baba oğul anlamlı anlamlı bakıştılar. Sonra ikisi de beyaz dişe döndü. O da yere serilmişti, gözleri kapalıydı. Ama iki adam üzerine eğildiklerinde göz kapaklarını bir parça açtı ve kuyruğunu hafifçe kıpırdatmaya çabaladı. Weedon Scott hayvanı okşadığı zaman Beyaz Diş onları tanıdığını belirtmek istercesine cılız bir sesle hırıldadı. Ama bu hırıltıyı çıkarırken var gücünü harcamış, sesi hemen olgunlaşıp sönmüştü. Sonra göz kapakları düştü. Bütün vücuduyla kendini saldı, öylece yere uzanıp kaldı. Efendisi, "Sıfırı tüketmek üzere zavallıcık," diye mırıldandı. Yargıç, "Dur bakalım, umudunu kesme hemen," dedi. Ve hemen telefona koştu. Bir doktor geldi ve beyaz dişle bir buçuk saat uğraşıp didindikten sonra, "Doğrusunu isterseniz kurtulması mucize olur," dedi. Günün ilk ışıkları pencerelerden içeri giriyor, elektrik ışıkları gittikçe olgunlaşıyordu. Çocuklardan gayrı tüm aile doktorun başına toplanmış, can kulağıyla dinliyordu. Doktor konuşmasını sürdürdü. Arka ayaklarından biri kırık, ayrıca kaburga kemiklerinden üçü kırılmış ve bu kemiklerden en azından bir tanesi ciğerine saplanmış. Kan kaybı çok fazla. İçeride de eziklikler ve yaralar olabilir. Adam üzerinde mi tepindi ne? Üstüne üstlük üçte kurşun yarası var. Binde bir kurtuluş olasılığı bile aşırı iyimserlik sayılır. Kurtuluş umudu on binde bir demek daha doğru olacak. Yargıç, "Ne olursa olsun onu kurtarmak için elimizden geleni yapmalıyız," diye bağırdı. Paraymış pulmuş hiç düşünmeyin. Ne pahasına olursa olsun röntgenini çekin. Artık ne gerekiyorsa yapın işte. Weedon, tezelden San Francisco'ya Doktor Nichols'e tel çek. Siz sakın darılmayın emi doktor. Elden gelen her şey yapılsın istiyorum da. Doktor pişkince gülümsedi. Evet, anlıyorum. Onun için ne yapılsa hakkıdır. Şimdi tıpkı hasta bir çocuk gibi bakılması gerekiyor. Ateşi için söylediklerimi unutmayın. Ben saat onda yine gelirim. Beyaz dişe özenle bakıldı. Yargıcın hasta bakıcı tutma önerisine kızları şiddetle karşı çıktılar. Bu görevi gönüllü olarak kendileri üstlenmişlerdi. Beyaz Diş doktorun onca umutsuzluğuna karşın yine de kurtuldu. Ama doktorun bu karamsarlığını kınamak aslında hiç de doğru olmazdı. Çünkü doktor ömrü boyunca uygarlığın koynunda el bebek, gül bebek büyümüş, yaşama dirençleri zayıflamış kuşaklardan gelen zayıf yapılı canlılara baktığı için olağandı bu. Beyaz dişe oranla bunlar yaşama pamuk ipliğiyle bağlı zayıf yaratıklardı. Oysaki Beyaz Diş ormandan gelmişti ve ormanda zayıflar erkenden ölüp giderdi. Zayıfları kolay kolay bağrına basmazdı orman.
Anası, babası, ataları zayıflık nedir bilmemişlerdi. O demir gibi dayanıklı sağlığını ve ormanda yaşama gücünü ana sütünden emmişti. İşte bu nedenle varlığının her zerresiyle tüm orman yaratıklarına özgü o her zamanki direngenlikle sıkı sıkıya yapışmıştı yaşama.
Beyaz Diş sargılar içinde haftalarca kalıp gibi yattı. Saatler boyunca uyudu ve sayısız düşler gördü. Kuzey ülkesinin bitmez tükenmez görüntüleri gözlerinin önünden birer birer geçip gidiyordu. Geçmişin anıları düşlerinde yeniden dirilmiş, tüm benliğini sarmıştı. Yine Kiçe ile birlikte inlerindeydi. Yine bağlılığını bildirmek için gri kunduzun dizleri dibine sokuldu ve bir kez daha canını kurtarmak için lip liple öfkeli köpek sürüsünün önü sıra var gücüyle koştu.
Bir kez daha kıtlık sırasında ormanlarda uzun uzadıya av kovaladı. Kızağa koşulmuş köpeklerin başında giderken Mitsah ya da gri kunduzun yelpaze gibi açılan sürüyü bir araya getirip dar geçitlerden geçirmek için kırbaçlarını şaklatarak hu hu diye bağırışlarını işitir gibi oldu. Sonra güzel Smith'in elinde geçirdiği cehennem günlerini ve yüzünün akıyla kazandığı dövüşleri yeniden yaşadı. Böyle düşler görürken uyku arasında inleyip homurdanıyor, ona bakan evdekiler kötü bir düş gördüğünü söylüyorlardı.
Gördüğü düşler içinde özellikle bir tanesi karabasan gibi eziyordu onu. Çangul çungul sesler çıkararak ilerleyen ve canavarı andıran elektrikli tramvaylar, dev vaşaklar gibi çığlık çığlığa üstüne yürüyordu. Bir çalılığın ardına sinip minik bir sincabın sığındığı ağaçtan yere inmesini bekliyordu. Ama tam sincaba saldıracağı sırada minik sincap bir anda koskocaman bir tramvaya dönüşüyor ve olanca korkunçluğuyla bir dağ gibi üstüne yürüyüp dehşetli homurtularla ateş püskürüyordu.
Yine gökyüzünde dolaşan atmacayı izlediği zaman da öyle oluyordu. Atmaca aşağı inip de tam üzerine geleceği sırada birdenbire elektrikli bir arabaya dönüyordu. Sonra güzel Smith'in kafesinde buluyordu kendini. Dışarıda biriken seyirci kalabalığı az sonra dövüşün başlayacağını gösteriyordu. O zaman düşmanının gireceği kapıya dikiyordu gözlerini. Ve kapı açılıyor, yine o dev araba paldır küldür içeri sürülüyordu. Bu karabasanı sayısız kez gördü ve her seferinde aynı korkuyu duydu. Derken en son sargı da açıldı, alçıları söküldü. Tüm Sierra Vista halkı başına toplanmış bayram ediyordu. Efendisi kulaklarını kaşırken Beyaz Diş sesindeki o dokunaklı havayla sevgisini belirtiyordu. Efendisinin karısı ona bir ad takmıştı.
Sevgili Kurt. Evdeki herkes bu adı sevinçle benimsemişti. Beyaz Diş ayağa kalkmaya çalıştı. Ama öylesine bitkin düşmüştü ki dizlerinin bağı çözülüyor, bir türlü ayakta duramıyordu. Yatmaktan bütün kasları gevşemişti. Gösterdiği bu zayıflıktan ötürü utanır gibiydi. Sanki kendisi için uzun zamandır çırpınıp duran insanların yüzünü kara çıkarmış gibi geldi ona. Sonunda sallana yalpalana doğrulup dört ayak üzerine dikilmeyi başarabildi. Kadınlar koro halinde "Sevgili kurt" diye bağırdılar. Bunun üzerine yargıç Scott utkun bir tavırla bağırdı. Nasılmış gördünüz ya, siz de kabul ediyorsunuz. Ben her zaman demez miydim? Onun yaptığını hiçbir köpek beceremez diye. Tam bir kurt o. Karım, sevgili kurt diye düzeltti. Evet sevgili kurt diye onayladı. Bundan böyle ben de onu bu adla çağıracağım. Doktor, yürümeyi yeniden öğrenmek zorunda olduğuna göre bir an önce başlasa fena olmaz, dedi. Hadi bakalım, dışarı çıkartın onu. Beyaz Diş bir kral gibi ilerledi. Sierra Vista'dakilerin hepsi yanından yöresinden onu izliyordu. Hayli bitkindi. Çayıra gelince oracağa uzanıp bir parça dinlendi. Sonra kendini toplamaya başladı. Kasları çalıştıkça gücünü yeniden kazanıyor, kanı damarlarında daha hızlı akmaya başlıyordu. Az sonra başındaki kalabalıkla birlikte ahırın yanına geldi. Koli kapının dibinde bir yere uzanmış yatıyor, çevresinde yarım düzine kadar yumuk yumuk köpek yavrusu güneşin altında oynaşıp duruyordu. Beyaz Diş şaşkın şaşkın baktı. Koli uyarırcasına hırlayınca fazla sokulmaya kalkmadı. Efendisi yavrulardan birini ayağıyla dürterek ona doğru iteledi. Beyaz Diş kuşkuyla tüylerini kabarttı ama efendisi tatlı tatlı mırıldanarak yatıştırdı onu. O sırada kadınlardan biri tarafından sıkı sıkıya tutulan Koli, Beyaz Diş'e doğru güvensizlikle hırlayarak gözdağı veriyordu. Yavru köpek badi badi yürüyerek Beyaz Diş'in önünde durdu. Beyaz Diş kulaklarını dikti, yavruyu dikkatle süzdü. Sonra burnunu yavrununkine dokundurdu. Küçük, sıcacık dilinin çenesine değdiğini duydu. O da dilini uzattı ve bunu niye yaptığını bilmiyordu ama yavrunun yüzünü yaladı. Onları izleyenler arasında şiddetli bir alkış koptu. Herkes gülüyor, neşeyle bağırışıyordu. Afallamıştı Beyaz Diş. Yeniden bitkince yere uzandı, kulaklarını dikip başını yana çevirerek yavru köpeğe bakmaya başladı. Derken Collie'nin kaygılı bakışları altında öbür yavrular da badi badi yürüyerek yanına geldiler. Beyaz Diş yavruların üstüne çıkmalarına, takla atıp oynaşmalarına büyük bir ağırbaşlılıkla göz yumdu. Başına toplanan insanların alkışları ve sevinç çığlıkları karşısında o eski sıkılganlığına kapılır gibi oldu. Ama köpek yavruları orasına burasına hoplayıp zıplarken bu sıkılganlığı üzerinden attı ve kısık, sabırlı gözlerle güneşin altında kestirmeye başladı.